Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.
Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndan merhaba. Bugün fuarın ilk günündeyiz. Agro TV medya sponsorluğunda gerçekleştirilen İzmir Agro Expo 8 Şubat'a kadar ziyaretçilerini bekliyor ve biz de bu süre zarfında fuarın nabzını tutacağız. Fuarı evlerinize kadar getireceğiz. Tabii ki özel konuklarımızla birlikte. Şimdi o özel konuklarımızdan bir isim canlı yayınımızda. Türkiye İş Bankası Tarım Bankacılığı Pazarlama Bölüm Müdürü Umut Yiğit canlı yayınımızda. Umut Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni göreviniz hayırlı olsun diyerek başlamak istiyorum. Yeni ünvanınız ve bu ünvanla katıldığınız ilk tarım fuarı da Agro Expo oldu. Ayrı bir önemi olsa gerek dolayısıyla bu fuarın. İlk izlenimleriniz neler fuarla ilgili?
Öncelikle temennileriniz için çok teşekkür ederim. Tabii yıllardır hem bu tarım sektörünü hem de bu fuarları yakından takip eden biri olarak hani burada bulunmaktan ve bu atmosfer içerisinde bu sinerjiyle beraber olmaktan çok mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Aslında biz İş Bankası olarak her zaman bu etkinliklerin içerisinde tarım alanında var olan bir bankayız. Ve bu fuara 12. kez katılıyoruz. Ve biraz da kendimizi ev sahibi olarak görebiliriz diyebilirim bu fuarda. Tabii İzmir Fuarı'nın tarım sektörü için çok daha fazla önemi var ve daha etkin olması anlamında da önemi var. Çünkü 5 temel büyük fuardan biridir İzmir Fuarı. Özellikle İzmir ilimizin hem turizm hem sanayi hem tarım anlamında üçünü bir arada bulan bir ekosistemin olması, elverişli ve iklimsel anlamda da çok fazla çeşitli ürünlerin oluşturulması İzmir'i çok daha önemli hale getiriyor tarım anlamında ve bu bölgeyi. Artı şunu da söyleyebilirim İzmir için. Ege bölgesinden büyük limanlarından birine sahip bir bölgemiz. Bu özelliğiyle de hem Anadolu'daki hem de özellikle Ege bölgesindeki ürünlerin dünya pazarına açılmasında aslında bir ihracat kapısı da diyebiliriz. Zaten İzmir'deki ticaret İzmir Ticaret Borsamızın da 1891 yılında kurulması ve 130 yıldır da bu ülkeye ekonomik anlamda, tarımsal katkı anlamında da etki etmesi bunun da bir göstergesi. O yüzden de buranın atmosferinin böyle olması ve katkılı olması da aslında yadsınacak bir durum değil. İş Bankası olarak dersek, yani biz İş Bankası olarak standlarımızda ya da katkımız nedir, ne yapmak istiyoruz diye düşündüğümüz zaman şunu söyleyebiliriz. Aslında biz bütün tarımsal çözümlerle birlikte bu pazardayız. Daha doğrusu fuardayız. Şunu da söyleyebilirim. İş Bankası'nın hem tarım ekosisteminin içerisinde hem de ürünleriyle birlikte gerek krediler, tarım kredileri, traktör kredileri, yine çiftçilerimizin tarımsal girdilerinin finansmanı anlamında onlara vade ötelemesi de sağlayan imece kartların sunulması, Tarsim ve sigorta ürünlerinin de aynı zamanda gördüğünüz gibi uzman ekiplerimizce çiftçilerimize, üreticilerimize standımıza sunuyoruz. Aynı zamanda İmece Mobil iştirakimiz olan İmece Mobilimizin de uzman ekiplerinin burada olduğunu, bunun dışında Work Up Agri'de tarım girişimcilik katılımcılarımızın özellikle teknolojik tarım startuplarının da yine standımızda olduğunu ve demli çaylarımızla birlikte onları beklediğini belirtmek isterim.
Pek çok şey bekliyor ziyaretçileri yani İş Bankası standında. Bunu da vurgulamış olalım. Bu arada sizin tarım ihtisas şube yapılanmanızı da biliyoruz. Gerçekten konseptiyle, etkileriyle fark yaratan bir proje oldu. Bu projeyle tarım bankacılığında hedefleriniz neler?
Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. İş Bankası olarak tarım vizyonumuz, tarım stratejimiz, tarım, teknoloji ve finansın bir araya getirilerek verimliliğin artırılması, sürdürülebilirlik ve gerçekten de girdi maliyetlerinin aşağı çekilerek bunlara ulaşma anlamında finansal sistemlerle çözüm bulmak. Yani bankamız olarak biz bu üç unsuru bir arada tarım sektöründe, tarım piyasasında sunmak için bir aradayız. Tarım ihtisas şubelerimiz de tam anlamıyla aslında bunu yerine getirmek için kuruldu ve bu bakış açısıyla kuruldu. Çiftçinin gözüyle, üreticinin gözüyle sahada ve şunu da söyleyebiliriz. Türkiye'nin en verimli, en iyi ovalarında faaliyet gösteren bu şubelerimizin 2024 yılı içerisinde 56 şubeye kadar çıkarttık ve bunu da söyleyebilirim. 2025 yılında bu sayı artarak da devam edecek ve biz çiftçimizin ve üreticimizin yanında olmaya her zaman devam ediyor olacağız. Aslında biz ihtisas şubelerimizle, tarım ihtisas şubelerimizle sadece bir geleneksel banka şubesi gibi tasarlamadık, kurmadık. Finansal çözümlerin yanında şunu da gözlemledik ki bu sahalarda aynı zamanda bilginin de çok gerekli olduğunu, bu bilgiyi çiftçilerimize paylaşmamız gerektiğini de ortaya koyduk. Tabii ki finansal çözümlerle, tarım kredileriyle, traktör kredileriyle, imece kartımızla, Ek hesaplarımızla ve diğer tüm ürünlerimize, Tarsim'le, sigorta ürünlerimizle birlikte finansal anlamda çözüm bulurken bilgi anlamında da çiftçilerimize ve üreticilerimize katkıda bulunduk. Şöyle söyleyebilirim, biz 2016 yılından itibaren 81 ilimizde bu tarım ihtisas şubelerimizle birlikte 207 noktada 33 bini aşkın çiftçimizle temas ettik. Onlara hem tarımsal bilgi anlamında destek olmaya çalıştık, eğitimler düzenledik, seminerler düzenledik, işbirliği yaptığımız üniversitelerle birlikte hareket ettik. Diğer tarafta onların şubelerimizden daha hizmet almaları için geri bildirimlerini aldık. Kısacası tarım ihtisas şubelerimiz tabii ki çok etken bir şekilde faaliyetlerimize katkı sağladı diyebilirim ya da sektöre bir şekilde katkı sağladık diyebilirim. Bunun dışında aslında dediğimiz gibi biz sadece finans değil, bankamızın vizyonu neticesinde, bankamızın isteği ölçüsünde ve elindeki kaynaklarla biz tarımımızı güçlendirme, verimli ve daha fazla ekosistemin içerisinde ülke tarımımıza katkı anlamında da destekler sağladık. Bunun için her kesime hitap edecek bir şekilde bunları tasarladık. Özellikle üretici tarım, çiftçi kadınlarımız, kooperatiflerimizle, kadın girişimcilerimize destek olduk. Gençlerimize tarım anlamında finansal destekler sunduk, eğitimler verdik. Part-time ziraat mühendislerimizi bu sahalarda görevlendirdik. Onun dışında İmece Mobilimizde yine İmece Mobil'den ziraat mühendislerimiz üzerinden premium saha ekipleriyle çiftçilerimize yerinde temas ederek onlara aktarımlarda bulunduk. Şubelerimizde meraklı tohum kampanyalarıyla, daha doğrusu meraklı tohum organizasyonlarımızla gelecek nesillere, çocuklarımıza tarım bilincini aşılamaya, o hevesi aşılamaya çalıştık ve 400 çocuğumuza temas ettik. Özetle dediğim gibi bu tarım ihtisas şubelerimiz hem finansal çözümler anlamında her zaman üreticilerimizin yanında ama aynı zamanda onlara bilgi, destek ve teknolojik altyapıyla bunları gerçekleştirmesinde bir kapı oldu diyebilirim.
Ürünlere olan ilgi zaten yansıyor kameralarımıza da. Şu anda buradaki yoğunluktan anlıyoruz. Katılımcılar bilgi almaya geliyorlar anlattığınız ürünlerle ilgili. Evet. Çiftçilerin yanında olmaya devam edeceğiz 2025 yılında da dediniz. O kısmı da biraz açalım son olarak. 2025 yılında çiftçilere özel hangi kampanyalar var Türkiye İş Bankası'nda?
Tabii ki. Aslında biz 2024 yılında da Türkiye'nin dört bir yanında bütün ekiplerimizle, saha teşkilatlarımızla onların finansal çözümlerine destek olmak adına var olduk. Ürünlerimizle de. 2025 yılında da bunlara devam edeceğiz. Özellikle yıl sonu ödemeli, esnek ödemeli kredilerimiz, tarım kredilerinin kampanyalarını güncelledik. Şu an itibariyle mevcut piyasa şartlarındaki güncellenmiş faizlerle bunları kullandırabiliyoruz. 2024 yılında çiftçilerimize Aktardığımız, onların da çok fazla teveccüh gösterdiği sağ olsunlar bir traktör çekilişimiz vardı. 2025 yılında bunu da uygulayacağız. Bunu da ilk defa buradan belirteyim. Ek hesap ürünümüzü çıkarttık. Onu 2025 yılında uygulamaya devam edecek. Yine çiftçilerimizin girdi alımlarını sağlamak üzere ödemelerini ötelemeli olan İmece kartımız, ürünümüz devam ediyor. Onların limit artışıyla ilgili unsurları tekrar burada standımızda da karşılamaya çalışıyoruz. Bunun dışında biz hali hazırda müşterimiz olan ama müşterimiz olmamakla birlikte bankamıza müşteri yönlendirilen çiftçilerimize 5000 TL'ye kadar Maxi Puan kampanyamızı dün itibariyle yayınladık. Bu İşcep üzerinden gelen müşterilerimize 500 TL, aynı zamanda İmece kartı alırsa 500 TL olmak üzere 1000 TL'ye kadar da onların kazanım sağlamasını, kazanım oluşturmasını sağlayan 1000 TL'lik Maxi Puan kampanyamız da devam ediyor. Bunun gibi birçok kampanyamız, traktör kampanyalarımız hem katılımlı hem faiz oranlı, esnek ödemeli tarım kredilerimiz. Kısaca şunu özetleyebilirim. Biz 2024 yılında ve öncesinde hangi ürünlerimiz varsa üzerine ekleyerek çok daha fazlasıyla 2025 yılında çiftçilerimizin, üreticilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Yiğit. Sevgili seyirciler, Türkiye İş Bankası Tarım Bankacılığı Pazarlama Bölüm Müdürü Umut Yiğit'le canlı yayınımızı burada noktalıyoruz ama İzmir Agro Expo'dan özel yayınlarımız devam edecek.
Kalite ve güvenden ödün vermeyen Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.